Merhaba. Bugün müze haftası. Adı ne? Mehmet. Mehmet günaydın. Hı. Ne? Merhaba Selin, günaydın. Posta kutumuza baktım. Tamam. Ve ben de bu hafta müze haftası olduğunu öğrendim. Eve gidelim de bab- babama söyleyelim. Belki bizi müzeye götürür, ne dersin? Olur, evet. Tık tık tık.
Kim o?
Baba benim. Oy düştüm.
Gir.
Selin sen de gelmek ister misin? Evet. Merhaba Kotan amca.
Merhaba.
Ee, bu hafta müze haftasıymış, biliyor musun?
Biliyorum bunu.
Biz en çok dinozor müzesini merak ediyoruz.
Sana
Bizi oraya götürür müsün?
tabii.
Dinozoruz hepimiz, her yeri titretiriz.
Ama ejderhalar da var. Ejderhalar en yüksek dinozorlardır.
Boylarımız farklı farklı.
Hadi gelin.
İşte dinozor dünyası.
Hadi gelin.
Beni de bekleyin.
Ben de geleyim.
Yürüyerek gidebiliriz galiba.
Evet, yürüyerek gideceğiz. Zaten bizim motorumuz ya da arabamız yok.
Tamam, hadi gidelim. Dinozorlar bundan yıllar, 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 milyonlar yıl önce yaşamış, biliyor muydun?
Yaşadı. Evet.
Mehmet.
Evet.
Bak burası Dinozor Müzesi'nin girişi. Otantik bir giriş yapmak istemişler ve bence harika olmuş.
Evet.
Hadi girelim.
İlk önce ben gireyim.
İlk önce bilet alman gerekiyor. Kotan amca biletlerimizi aldık.
Bilet aldım.
Ta- tamam.
Biletleri bilet kutusuna koyarım.
Tamam, biletleri bilet kutusuna koyman harika.
Bilet kutusuna koydum. Üç tane bilet aldım. Üç, dört.
Hey, bizi almadın. Bize, bize de yardım eder misin?
Siz de
Biz çocuğuz, girişten zorlanıyoruz.
ev girişlerinden kolay gidiyorsunuz ama. Buranın girişi zaten zor olduğunu unutmuşum.
Hey, şunlara bak.
Çok yıllardır değişik dinozorlar vardır.
Neler var bunda?
Şuraya bakın en yükseğe.
Bu da ne?
Ejderha.
Ejderha kalıntıları mı? Vay canına, çok gerçekçi olmuş. Aa, bir şey oldu.
Dinozor ejderha yaptı onu. Çünkü evet ejderha yaptı.
Ejderha mı? Bence kazı alanındaki gürültüden geldi.
Evet kazandı verdi.
Hey bak! Mehmet, burada uçan dinozor var. Çocuklar, müzelerdeki eşyalara dokunmuyoruz. Çünkü onlar hepimiz için. Bu da ne?
Zaten cam var, dokunamayız.
Bu da ne? Bunu bilen var mı?
Ee, o Velociraptor.
Velociraptor mü? Kazıyıcı biraz yavaş olsa iyi olur. Sürekli buraları sallıyor ya. Peki bu ne?
Ee, bu da Vigi. Ya anne.
O da ne?
Yani yanlış da. Şu T-Rex.
Vay!
Dinozorların kralı.
Evet. Evet, ben de orada yazanı okudum zaten. Orada T-Rex yazıyor. Peki buradaki ne? Buradaki küçükler ne?
Ne? Onlar da
Hı.
kucak dinozorlar, kucak dinozorlar.
Uçan dinozorlar mı?
Kucak, kucak.
Kucak ne?
Kucak. Ee, en küçük dinozorlar.
Hayatımda ilk defa duyuyorum ya.
Ve sevecenler.
Hey, şurada bir tane de maket var.
Evet, bu T-Rex maketi bakın.
T-Rex'in maketi mi? Hem de sesli galiba. Vay canına. Evet çocuklar, kazı alanına gitmeye ne dersiniz? Başka maketler de var kazı alanında. Yuppi! Mehmet, gelmiyor musun? Mehmet, kazı alanına, kazı alanına geliyor musun? Hey, bakın kazı alanına ne? <clears throat> Başka maket getirmişler. Harika, bunun da sesi var mı? Var. <coughs> Evet çocuklar, burası kazı alanımız. Bakın bir maket daha getirmişler. Ee, bu kazı alanımızda çok ufak hareketlerle kazılar yapıyor. Parçalara ayırıyoruz. Önemli gördüğümüz şeylerin de
Kolları miyim?
bu şekilde
Ben kolları miyim?
bu şekilde süpürerek e,
Neden? Bana mı büyük?
e, biz bulduğumuz kalıntıları fırçalar sayesinde temizliyoruz.
Evet. Evet.
E, gerekirse küçük işlemlerle onları da böyle kopukluk falan varsa yapıştırıyoruz. Sonra paleontolog arkadaşlarımız onları inceliyor. Kaç yıllık olduğunu, hangi hayvandan kaldığını buluyor.
Tamam.
Ve biz de sonrasında müzeye koyuyoruz.
Bu Velociraptorlar.
Neyden dedin?
Velociraptorlar bunlar.
Velociraptor'danmış bakın bulduğumuz yeni parça.
Hey, bu iş çok eğlenceli. Evet, eğlenceli ama bir o kadar da zor. Çünkü çok yavaş ilerlemek gerekiyor.
Bir de kemikleri koruyoruz biz.
Evet, mesela bunu kaldırırken yanlışlıkla altındaki bir parçaya zarar verebilirsin. Ama şu özelliği çok güzel. Bazen hiç kimsenin dokunmadığı, hiç kimsenin görmediği, bulmadığı şeyler bulabiliyorsun. Ee, dinozorların kaç yılında yaşadığı, neler yediğini diş yapısından,
Ben onları çok iyi biliyorum.
evet, kemiklerinden buluyoruz.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben bu ağaç, e, ağaç yaprakları yiyor. Bu bulduğu şeyleri yiyor, bu da et yiyor.
Evet, T-Rex etçil. Yani bu hayvanlar etçil ve otçul olarak ayrılıyor. Bazıları hem et yiyor hem ot yiyor. Ama hala renkleri konusunda tam bir fikir birliği yok. Yine de bunları biliyor olmamız bile çok güzel. Müzede gezmek çok eğlenceli. Sana kesinlikle katılıyorum Selin. Evet çocuklar, eve dönme vakti geldi.
Anne ama anne uzun uzun süre kalacaklar.
Görüşürüz. Öyle mi? Nereye gitsinler?
Şimdi birazdan da goril alanına gidecekler.
Evet, birazdan da hayvanat bahçesi tarafına gitmek istiyoruz.
Goril taraf, goril büyük goril.
Goril de varmış, evet, hayvanat bahçesinde.
Büyük goril tarafına.
Evet, çok büyük goril varmış.
Dinozorlar, dinozorlar müzesine devam ediyorlar.
Dinozorlar Müzesi mi? Dinozorların arka tarafında diyebiliyorum. Hayvanat bahçesinde görüşürüz çocuklar.
Hayvan